Selamünaleyküm dostlarım. Bu videomda sizlere WhatsApp Plus'ın en son çıkan sürümünden bahsedeceğim. Elimden geldiğince videoyu da kısa tutmaya çalışacağım. Önemli özelliklerinden bahsedeceğim. Detaylarından bahsedeceğim. Bu arada kanalıma da abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar ve bir sonraki videodan faydalanmak için bildirimi açmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar videomuza geçecek olursak açıklamalar kısmında ben bir link bırakacağım. O linkten indirebilirsiniz ve videonun sonuna da link nasıl geçilir bırakacağım. O videoyu da izleyerek veya kanalımda da link nasıl geçilir videosu var. Ona da bakarak link çok kolay bir şekilde geçebilirsiniz. Kesinlikle zorluğu yoktur. Zaten arkadaşlar ben bu verdiğim WhatsApp'ı siz indirip kurduğunuzda hani bir sıkıntı olmaz ve bu şu anki WhatsApp hani yukarıda sohbetler, durum aramalar, gruplar yok arkadaşlar. Eğer ki gruplarla konuşmanız varsa veya grup kurmuşsanız grupları açabilirsiniz ama gruplarla hiçbir işiniz yoksa grupları kapatabilirsiniz veya da açık durabilir. Peki bu yeni gelen sürüm nedir? Bu yeni gelen sürüm 9.05 arkadaşlar bunun özelliği ama bir ince ayrıntı var. Onlardan bahsedeceğim sizlere. Mesela bakın sohbetler, durum aramalar diye Türkçe yazabiliyor. Veya buradaki seçeneklere tıkladığımızda işte burada bağlı cihazlar, yeni toplu mesaj işte veya orada bazı şeyler var arkadaşlar. Şimdi diğerleri mesela Restart WhatsApp diyor, WhatsApp Number diyor. Bunlar Türkçeydi bir önceki sürümünde, yani 8.95'te bunlar Türkçeydi. 9.0 geldi, 9.05 geldi. Bunlar da hala İngilizce. Büyük ihtimal birkaç güne kadar yenisi gelir. Bunlar da Türkçe'ye döner. Bunlar zaten 8.95 kullanan arkadaşlar biliyor bu özellikleri. Ama ben size yine de bazı şeylerden bahsedeyim. Mesela burada Messenger Number diye yazıyor. Buraya numarayı yazarak karşı tarafa mesaj atabiliyorsunuz. Ve burada Restart var. WhatsApp'ı tekrardan başlatabiliyorsunuz. Burada Auto Reply var. Burada mesajları ayarlıyorsunuz. Otomatik zamanı geldiği zaman gönderiyor. Burada özellikler bunlar ve yeni toplu mesajlar var burada. Direkt de gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan geri yapalım. Ve buradan yine 3 noktaya tıkladığımızda FM mod var arkadaşlar. Bakın oraya tıkladığınızda burada universal yazan, işte home screen yazan yerlerde Türkçe yazıyordu. Ana ekran, ayarlar falan, genel falan yazıyordu. Mesela şimdi ben home screen'a tıklayacağım. Bakın burası İngilizce. Ama burada bazı özelliklerden size bahsedeceğim. Mesela biraz önce dediğim gibi eğer gruplarla işiniz yoksa kapatabilirsiniz veya açık durabilir. Yani siz bu WhatsApp'ı sıfır indirip kurduğunuzda bazı ayarlar açık olacak. Onlardan da bahsedeceğim sizlere. Mesela burada chat gruplar diye yazıyor. Bakın buna tıkladığınızda gruplar yukarı çıkıyor. Ama buna basarsanız grupları kapatmış olursunuz. Yani bu tik sizde bu şekilde açık gelecek, bilginiz olsun. Kapatabilirsiniz isterseniz buradan.
Gece gündüz modları var zaten. Bunları da buradan kapatabilirsiniz. Bu şekilde uçuş modunu falan kapatabilirsiniz. Gruplarda kapatabilirsiniz. Burada zaten ana ekranları değiştirme var. Buradaki özellikler bu şekilde arkadaşlar. Onları o şekilde değiştirebilirsiniz. Bir de size göstereceğim özellikler arasında ve çok gelen bir soru var arkadaşlar bana. O da şu ki ben diyor tek tık yapamıyorum veya mesaj gelmiyor falan filan sorular oluyor. Tek tık yapmak için arkadaşlar kişinin üzerine tıklayacaksınız bu şekilde. Kişinin üzerine tıkladıktan sonra Custom Privacy diye yazıyor. Bakın gizlilik ayarları. Bak burada Custom Privacy diye yazıyor ama aslında orada Türkçesi gizlilik ayarlarıydı. Buna tıkladığınızda yukarıda zaten gizlilik ayarları yazıyor. Mesela sizin burada yapmanız gereken bak Hide Blue Tick diyor. Mesela mavi tiki kapat. İşte tek tık bakın. Bununla bunu yani hide song tick yaptığınızda iletildi bilgisi ile okundu bilgisini bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Burası İngilizce ama bu şekilde. Diğerleri zaten işte mesaj ses kaydı attığınızı kapatabiliyorsunuz. İşte durumlara baktığınızı da kapatabiliyorsunuz falan filan. Eğer bu iki özelliği açarsanız anti delete messenger yazan yeri de kapatmanız lazım. Yani bu şekilde yaparsanız karşıdaki kişi, yani bu kişi size mesaj atarsa geri çekemez. Eğer bunu siz bu özelliği buna yaparsanız bu bana mesaj atsın ama bunun attığı mesaj bana sanki gelmemiş gibi olsun derseniz bu anti delete messenger yazan yeri de açmanız gerekiyor. Aksi takdirde attığı mesajları geri çekebilir arkadaşlar. Sadece bu geri çekebilir. Bu kişi, yani kime yapıyorsanız bu özelliği bilginiz olsun. Bu bir ince ayrıntı, bazıları bilmiyor bunu. O yüzden ben bu ince ayrıntıyı sizinle paylaşmak istedim. Gelen sürüm zaten ayarlardan, burası zaten ayarlar. Burası normal WhatsApp gibi arkadaşlar. Diğerinde burada Updates yazan yerde ayarlayabiliyorsunuz. Buraya geldiğinizde de buradan da konuşmaları ayarlayabiliyorsunuz zaten. Grupları falan. Temaları da bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Temalar burada zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi temalar burada. Temaları da değiştirerek güzel bir görüntü elde edebilirsiniz. Bir tanesini yükle yapacağım ben. İndiriliyor dedi. İndirdi. Gördüğünüz gibi temayı indirdikten sonra sohbetler, grup falan aşağı indi. Bunları siz tekrardan geri yukarı alabilirsiniz. Kesinlikle bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu tekrar geri yukarı alabilirsiniz. Eğer ki de bu temalardan sıkılırsanız temayı tekrar eski durumuna alabilirsiniz arkadaşlar. Onu da Onu da tekrar temalara geldiğimizde bu şekilde yapalım. Gördüğünüz gibi eski temalara döndü. Bakın eski temaya döndü ama gruplar yine yukarıya çıktı arkadaşlar. Bunu tekrardan kapatabilirsiniz. Header'dan bunu kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bu şu an İngilizce ama bunun Türkçesi gelecek eminim arkadaşlar. Bunun Türkçesi geldikten sonra ben hemen videoyu paylaşacağım. Bu sizi eğer ki İngilizce olması sizi sıkıyorsa yapmanız gereken diğer videolarımın altında 8.95 sürümü var. O tamamen Türkçe. Onu da indirebilirsiniz diyorum. Videoyu sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda da görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar linki şu şekilde geçiyorsunuz. Linke tıklıyorsunuz. Bakın linke tıkladıktan sonra link açılacak. Link şu an açıldı. Buradan devam etmek için tıkla yazısı var. Buna tıklayacaksınız ve 5 saniyeden sonra geriye saymaya başlıyor. Bakın 5 saniye geriye saymaya başlayacak. Bitti. Linke git yazısı çıktı. Buradan linke git'e tıklayıp hemen telefonunuzun geri tuşuna basacaksınız. Linke git dedim. Telefonumun geri tuşuna bir kez bastım. Şimdi tekrar geri linke git'e tıklayacağım. Hiçbir şeye basmıyorum arkadaşlar. Bıraktım telefonu. Olduğu gibi bıraktım telefonu. Bakın gördünüz burası açıldı. Peki buradan nasıl indireceksiniz? İndir yazısına tıklayacaksınız. Sizi buraya atacak. Gördüğünüz bu yere atacak. Buraya attıktan sonra hafif yaklaştırın. Yine de indir var arkadaşlar. Yine de indire tıklayın ve bekleyin. Bakın aşağı çıktı. İndirmek istiyor musunuz? İndir yazısı var. Eğer bu sizde, bende bu uygulama olduğu için öyle bir soru soruyor. Eğer uygulama olmazsa direkt hemen indirmeye başlar arkadaşlar. Bilginiz olsun, bu şekilde indirebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.